Değerli satranç severler, analizsatranç YouTube kanalına hoş geldiniz. Daha doğrusu uzun bir aradan sonra ben hoş geldim. Bugün iki fil fedaları konusuyla karşınızda olacağız. İki fil fedaları ile ilgili çeşitli örneklere bakacağız. Bu video ile ilgili chess nokta com'da yer alan Analiz Satrancı blogunda e, Klasik Dedektif adlı yazı dizimizde de e, iki fil fedaları incelendi. E, yazının linkinde e, videonun altındaki linkten e, görebilirsiniz. E, iki fil fedaları dediğimiz şey e, şahın konumunun, özellikle rok yapmış şahın konumunun parçalanması için iki filin birden feda edilmesi. E, satranç tarihi boyunca hem de e, birazdan göreceğiniz gibi çeşitli büyük oyuncular e, bu fedaları uygulamış, hatta bazen fedaların yapıldığı tarafta olmuşlar. İlk örneğimiz e, ikinci Dünya Şampiyonu Emanuel Lasker'in bir oyunu. E, Bauer'e karşı oynuyor bu oyunda. E, Lasker'in bu ilk uluslararası turnuvası bin sekiz yüz seksen dokuz yılında ilk kez ülke dışına çıkıyor, Amsterdam'a gidiyor. Ama e, gidiş o gidiş e, muhteşem bir oyun armağan ediyor e, satranç dünyasına. E, bu konumda at H beş oynuyor Lasker. At H beş hamlesinin amacı rok pozisyonunun savunucusu olan F altı atını rahatsız etmek. Siyah burada at H beş alıyor. Şüphesiz ki vezir H beş almasını bekliyordu beyazın ama Lasker burada fil çarpı H yedi ile fil feda ediyor. Ee, şah H yedi, vezir çarpı H beş, şah G sekiz. Şimdi burada hala E beşteki fili G yedi piyonu kısıtladığı için çok fazla bir fikir yokmuş gibi gözüküyor ama Lasker ikinci fili de feda etmeyi planlamıştı burada. Fil çarpı G yedi oynuyor. Şah G yediden sonra vezir G dört. Burada siyah çaresi şah H yedi oynuyor. Çünkü şah F altı oynarsa e, vezir G beş mat var. Şah H yediden sonra e, burada artık e, siyah şahın G dikeyine geri dönme şansı olmadığı için asansör kale adını verdiğimiz e, fikri uyguluyor Lasker. Bu tema şu. E, bazen kalelerin oyuna hızlı bir şekilde girebilecekleri açık hatları olmadığında kendi piyonların önüne geçer. Adeta bir asansör gibi piyonların önündeki yataylara çıkarlar. Burada kale F üç oynuyor e, beyaz ve üçüncü yataydan kale H üç tehdidiyle kalesini hızlı bir şekilde oyuna sokuyor. Asansör kale temasıyla. Şimdi kale H üç merdiven matı tehdidi olduğu için siyahın pek bir çaresi yokmuş gibi gözüküyor. E beş oynuyor. Kale H üç, vezir H altı. E beş hamlesinin amacı buydu. Vezir H altı kapatabilmek. Kale H altı, şah H altıdan sonra vezire karşı iki fil ve bir kale var. Bir de beyazın iki piyonu fazla. Çok kötü gibi gözükmüyor kayıp da olsa. Ama vezir D yedi çifte vuruş hamlesinden sonra Lasker hem B yedi hem E yedi fili iki korumasız taşı birden aynı anda tehdit ediyor ve satrancın bir çifte hücum oyunu olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bundan sonraki e, oyunun bundan sonraki kısmı açıkçası çok da ilginç değil. İkinci örneğimiz e, gene dönemin bir başka büyük oyuncusuna ait, e, Tarrasch'a ait. E, beyazlarla e, Aron Nimzowitsch, siyahlarla Siegbert Tarrasch oynuyor. Saint Petersburg bin dokuz yüz on dört turnuvasında Birinci Dünya Savaşı öncesi dönemin bütün büyük oyuncularını buluşturan son süper turnuva diyebiliriz. Günümüzün süper turnuvalarının o günkü e, mev-, muadili, mevkidaşı diyeyim, e, oyuncuların seviyesi bakımından. Ve e, aslında iki oyuncunun satranç tarihinde e, kuramcı olarak önemli yerleri var. Çünkü siyahlarla oynayan Tarrasch, konumda da gördüğünüz D beş C beş piyonları, yani komşu dikeylerinde piyon bulunmayan askıda piyonların hücum olanakları barındırdığını savunur. E, Nimzowitsch ise bu e, piyonların ve aynı zamanda tek başına merkezdeki D beş ya da beyaz olduğu zaman D dört izole vezir piyonlarının, ayrık vezir piyonlarının bloke edilip bir zayıflık haline getirilebileceğini savunur. Askıda piyonlar için de aynısını söyler. Yani e, kuramcı olarak iki farklı görüşü olan iki büyük satranççının e, buluşması, üstelik de e, tartıştıkları, yani tabii birebir yüz yüze tartışmıyorlar ama yazdıkları eserlerde tartıştıkları, oynadıkları oyunlarda tartıştıkları fikirleri uygulama imkanı buluyorlar. Tarrasch'ın askıda piyonları var. E, Nimzowitsch ise onları durdurmaya çalışıyor. Beyaz, siyah burada şaşırtıcı bir hamle oynuyor. At çarpı D iki oynuyor. E dörtteki güçlü atını D ikideki görece pasif kalmış savunma görevi yapan atla değişiyor. Şimdi beyaz burada at çarpı D iki oynuyor. Bundan sonra askıda piyonların ve iki filin gücü ortaya çıkıyor. D dört sürüyor e, Tarrasch burada ve e, hem D altıdaki fil hem de komşu çaprazındaki C altı filinin e, şaha nasıl baktığına dikkat edin. E çarpı D dörtten sonra fil H iki oynuyor. Birinci fili feda ediyor Tarrasch. Vezir H dört, şah G iki, fil çarpı G iki alıyor e, siyah. E, şimdi eğer burada şah G iki alsaydı e, Nimzowitsch, vezir G dört, şah H birden sonra kale D beş. Yine asansör kale temasını görüyoruz, motifini görüyoruz ama burada kale beşinci yataydan çalışıyor ve kale H beş mat tehdit ediyor, merdiven matı. E, beyaz çaresiz kalacaktı. O yüzden G ikiyi alamıyor. E, burada F üç oynamış. Siyah e, filini bir kez daha boşta bırakarak, bir hamle daha boşta bırakarak kale F sekiz ile son taşını oyuna sokuyor. Çünkü şah çarpı G iki alırsa e, basitçe kale E iki var. Bundan sonra hızlı bir şekilde e, mat oluyor. Şah G bir, vezir H iki örneğin. O yüzden burada e, yine almamış e, beyaz ve at E dört oynamış. Vezir H bir, şah F iki, fil F bir. Bu hamle de çok güzel bir hamle. Çünkü beyaz eğer kale F bir alırsa e, vezir H iki ile şiş yapıp C ikideki veziri kazanıyordu siyah. O yüzden E, burada e, D beş oynuyor beyaz. E, F beş bu hamle E sekizdeki kalenin oyuna girmesini sağlıyor. Vezir C üç oynuyor <clears throat> beyaz. At F altı hamlesi de pek bir işe yaramıyor çünkü. Vezir G iki, şah E üç. Burada e, güzel ve ama uzun force bir varyant var. E, beyazın, e, özür dilerim, siyahın mat yaptı. İsterseniz burada video durdurup düşünebilirsiniz. Ben hızlıca devam ediyorum. Kale çarpı E dört, bir feda daha geliyor Tarrasch'tan. F dört, şah F dört, kale F bir. Şimdi artık şah E üç ile beyaz şah yuvaya dönme şansı yok. Çünkü vezir F ikiden sonra yine mat oluyor. O yüzden şah uzun bir yolculuğa çıkıyor. Vezir H iki şahlarla adım adım siyah beyaz şahı mat ediyor. Kale E sekiz, şah D yediye. Burada çok güzel bir mat var. Fil B beş. Ee, B beş çaprazdan, fil B beş çaprazdan hem şah çekiyor hem de E sekizdeki kaleyi koruyor ve bu şekilde mat ediyor. Bu oyunun şöyle de ilginç bir hikayesi var. E, turnuva, o dönemki turnuvalarda güzellik ödülü verilirmiş. Turnuvanın en iyi oyunu olarak layık görülen bir jüri tarafından seçilen <clears throat> bir oyun. Ve bu turnuvadaki en güzel oyun ödülünü bu oyun kazanamıyor. Ve Tarrasch bu duruma tepki gösteriyor. Kapanışta, resepsiyonda aralarında Lasker'in de bulunduğu bir grup oyuncunun arasında geliyor ve özellikle Lasker'e dönüp soruyor. E, sizce de bu oyun e, en güzel oyun ödülünü hak etmiyor muydu diyor. Lasker orada çok nüktedan bir cevap veriyor ve e, ben jürinin kararını tartışmayacağım diyor. Ama şüphesiz oyununuz ve yaptığınız feda çok güzel. yirmi beş yılda bir ortaya çıkan ender bir mücevher diyor Lasker e, bu oyun için Tarrasch'a. Bu aslında övgü gibi gözüküyor ama ilginç bir tesadüf var. Az önce baktığımız Lasker Bauer oyunu bin sekiz yüz seksen dokuz yılında, yani bu oyundan tam yirmi beş yıl önce oynanmış. Dolayısıyla aslında Lasker orada e, ufaktan laf atıyor e, Lasker'e. E, özür dilerim, Tarrasch'a. Bu iki büyük oyuncunun birbirleri büyük rakip olduğunu ve Lasker'in gençlik dönemlerinde e, Tarrasch'la oynamak isteyip Tarrasch'ın da kendisini reddettiğini de unutmak lazım. E, bu e, nükteden e, atışmanın arkasında e, yatan sebep olarak böyle bir şey olduğunu düşünebiliriz. E, bu iki, bu iki oyun e, Görkem Sivri'nin kaleme aldığı e, Emanuel Lasker Dünya Şampiyonları serisinin ikinci kitabında da e, yer alıyor. Hem Lasker'in e, oyunlarını incelerken hem de dönemin kahramanları başlığında, e, dönemin kahramanları bölümünde yer alan Siegbert Tarrasch başlığında da bu oyunları görmeniz mümkün. E, ama bu hikaye e, bu e, farklı kitaplarda yer alıyor ama Türkçe e, benim çevirmiş olduğum e, Satrançta Temel Matlar kitabında da e, yer almaktadır.
Ama başka yabancı kitaplarda bulmak mümkün. Daha ileri düzey izleyicilerimiz için e, Soviet Chess Middle Games, e, Piotr Romanovski'nin e, kaleme aldığı kitapta da bu hikaye yer alıyor. E, biz iki fil fedaları örneklerine devam edelim. Çünkü oldukça zengin bir konu. Çok fazla örnek var. Üçüncü oyunumuzda e, dördüncü Dünya Şampiyonu Alexander Alekhine'e ait. Bu görece basit bir e, oyun diyebiliriz. Beyaz yine burada fil H yedi oynuyor. Şah H yediden sonra F üçteki kale zaten asansör kale olmuş geliyor. E, kale H üç şah çekiyor. Şah G sekiz, fil çarpı G yediden sonra siyah terk ediyor. Çünkü e, fil çarpı G yediye alırsa siyah, şah çarpı G yediden sonra vezir G dört şah var. E, şah F sekize kale H sekiz mat var. Şah F altıya da tıpkı Lasker e, Bauer partisinde olduğu gibi vezir G beş ile mat oluyor e, siyah. O yüzden e, siyah kaybediyor, bu oyunu terk ediyor. E, bir sonraki örneğimiz biraz daha yeni bir örnek. E, bir yirmi beş yıl kadar ileri gideceğiz. E, bu oyunda beyazlarla Kirilov, siyahlarla da Furman oynuyor. Furman, e, Semyon Furman aynı zamanda e, on ikinci Dünya Şampiyonu. Bu videonun da konu olacak ilerleyen dakikalarda. E, Anatoly Karpov'un da hocalarından birisi. Beyazlarla dünya şampiyonu olarak tanınıyormuş. Çünkü beyazlarla skoru oldukça iyiymiş. E, burada siyahlarla oynuyor. E, beyaz burada eğer başına gelecekleri hissetseydi büyük ihtimalle at E dört oynardı. Çünkü dikkat ederseniz e, ta, tıpkı Tarrasch'ın oyunda olduğu gibi B yedideki fil ve D altıdaki fil e, beyazın rok pozisyonuna kötü kötü bakmaktalar. E, at E dört oynayıp en azından bir piyon feda edip tehlikeyi savuşturabilirdi ama at C dört oynamış. At C dörtten sonra fil H iki, şah H iki, vezir H dört, şah G bir, fil G iki. İki fil fedası yine karşımızda ve beyazın rok pozisyonu parçalanmış durumda. Burada kale C altı oynuyor e, Furman. Kale G altı fikirleriyle kale G altı, şah F üç ve vezir G dört mat tehditleri var. Beyaz bunu savunabilmek için fil F dört oynuyor. Fazla olan iki hafif taşından filini vermeye karar veriyor. Vezir F dört, kale H bir. Bu hamlenin amacı şahını F bir karesine saklamak ama özür dilerim F bir karesine saklamak ama bu da beyaza huzur getirmeyecek. Çünkü kale F altı ver vezir F ikiyi, kale H iki, kale G altı, şah H bir. Burada da çok güzel bir saptırma hamlesi var. Şu an için beyaz, siyah vezir F üç oynayamıyor çünkü D birdeki vezir e, o F üç karesini kontrol ediyor. O yüzden kaleye bir şah çekiyor. E, beyaz ve siyah ve e, D birdeki beyaz veziri saptırıyor. Vezir F üçten sonra siyah terk ediyor ve Bu şekilde Furman güzel bir oyun kazanıyor. Görüyorsunuz iki fil fedası ile ilgili oldukça e, çok örnek var ve birbirlerine benzer örnekler. E, çünkü aynı e, motiv, iki, her oyuncu, her dönemin büyük oyuncusu kendinden öncekileri e, dikkatli bir şekilde çalışmış. Çok daha yakın bir döneme gelelim şimdi. Son dönemin iki büyük oyuncusu bu sefer e, konuklarımız. Beyazlarla Boris Gelfand iki bin on ikide Vishwanathan Anand'la dünya şampiyonluğu maçı yapmış bir isim. E, bu maçı e, klasik satranç kısmını altı altı berabere bitirse de hızlı satranç bölümünde, eşitlik bozma bölümünde e, kaybediyor ve Anand unvanını koruyor. Ama Gelfand son dönemin en büyük oyuncularından birisi. Aynı zamanda Anand'la da yaşıtlar. bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu e, Boris Gelfand, eğer yanlış hatırlamıyorsam. E, ve bu konumda rakibi de bir başka eski dünya şampiyonu Vladimir Kramnik. Bu oyun her ne kadar Yıldırım'da da oynanmış olsa e, Gelfand tabii ki klasikleri çok iyi bilen, adı gibi bilen bir oyuncu. Burada fil H yedi oynuyor. Şah H yedi, vezir H beş, şah G sekiz, fil G yedi, iki fil fedası yine karşımızda. Yine vezir H sekiz mat tehdidi var. Şah G yedi alıyor beyaz, e, özür dilerim siyah. Vezir G beş şah, şah H yedi ve kale D üç oynuyor. Yine kale H üç mat tehdidiyle asansör kale e, motifinin uygulandığını görüyoruz. Ama burada siyahın iki savunma hamlesi var. E, buradan E üçten taş feda ederek siyahın pozisyonu savunma şansı var. Çünkü örneğin oyunda oynanmayan fil E üç oynansaydı F çarpı E üçten sonra E üç piyonu D üçteki beyaz kalenin H üçe ulaşmasını engelliyor. Ama buna da F altı vezir H beş, şah G yedi, kale F üç hamlelerinden sonra beyazın hücumu oldukça tehlikeli bir şekilde devam ediyor. Çünkü kale G üç tehdidi var. Büyük bir tehdit. O yüzden bu çözüm değildi bu feda. At E üç oynuyor Kramnik. F çarpı E üç. Burada e, vezir B iki alsa e, kale F altı, vezir B bir, e, vezir A iki, böyle bir varyant var. Oldukça karışık bir varyant. Bu varyantın sonunda siyahın savunma şansları var. E, yani hemen başına bir iş gelmiyor. Ama burada e, yani burası neresi uzun bir varyant olduğu için en başa döneceğim. At E üç, F çarpı E üçten sonra file dört çift soru çekiyor Vladimir Kramnik. Dünya şampiyonları bile bazen büyük hatalar yapabiliyorlar. Vezir H dört çifte vuruştan sonra E dört fili düştüğü için Kramnik burada terk ediyor. Tabii bu oyunun bir yıldırım oyunu olduğunu, blitz oyunu olduğunu, beş dakikalık bir oyun olduğunu unutmamak lazım. Kısa süreli oyunlarda, kısa zaman kontrollerinde dünyanın en iyi oyuncuları bile daha fazla hata yapabiliyor. Bugünlerde online turnuvaların sıklığı arttığı için bunu sıkça görüyor olmalısınız. Bir sonraki örneğimiz ve son örneğimiz aynı zamanda yine bir dünya şampiyonu e, barındırıyor. Beyazlarla Judith Polgar oynuyor. Gelmiş geçmiş en kuvvetli kadın satranççı olarak kabul ediliyor. Macar büyük usta. Artık turnuva satrancında yer almıyor. Satrancı bırakmış durumda ama hala e, bu yerini koruyor diyebiliriz. Rakibi de on ikinci dünya şampiyonu bir satranç devi Anatoly Karpov. En son e, yayınlanan altmış beşinci kare programında da Karpov'dan bahsetmiştik. E, Karpov bu oyunda maalesef, maalesef demeyeyim, Karpov sevenler için maalesef ama Polgar sevenler için ne hoş ki e, iki fil fedasının kurbanı oluyor. Polgar da e, saldırgan stiliyle tanınan bir oyuncu. Burada kale üç oynuyor fikir. Kalesini e, üçüncü yataydan şah kanına doğru aktarmak, özellikle G üç olabilir burada. E, beyaz burada, e, siyah burada vezir C beş oynuyor Karpov. Ki Karpov gibi e, kuvvetli bir oyuncu eğer tehlikeyi fark etmiş olsaydı H altı ya da F altı gibi bir hamle yapabilirdi. Vezir C beş çift soru aslında. Yani çok kötü, oyunu kaybeden bir hamle. Polgar da bu hamleyi gördüğünde e, çok heyecanlandığını yazar. E, kendi kariyerini anlattığı üç bölümlük e, eserinde, kitaplarında diyelim. üçüncü kitabında. Ve on ikinci Dünya Şampiyonu Karpov gibi bir satranç devinin böyle bir hatayı yaptığını, çocukluğundan beri öğrendiği, çalıştığı iki fil fedasını oynama fırsatı verdiğine inanamadığını söyler. Evet, burada da fil H yedi var. Şah H yedi, vezir H beş ve burada terk ediyor Karpov. Çünkü e, muhtemelen e, kötü bir gün oluyor Karpov için bu. Çünkü vezir H beşten sonra eğer siyah şah G sekiz oynarsa fil çarpı G yedi var. Şah G yedi alırsa kale G üç, artık şah F altıdan başka kaçacak yeri yok siyahın. Ve vezir G beşten sonra e, siyah mat oluyor. E, eğer almasaydı F, F beş filan oynasaydı burada vezir G altı, gene Lasker Bauer Partisi'nde gördüğümüz fikir, e, siyah kareli fili e, F altıya açarak mat etme tehditleri var. O yüzden siyah tamamen çaresiz. Gördüğünüz gibi iki fil fedaları dünya şampiyonunun bile yakalanabildiği bir feda türü. Ve rok pozisyonu parçalamada çok kullanılıyor. Başka örnekleri de var bu fedaların. Ee, özellikle az önce baktığımız e, Kirillov Furman oyunu da bir başka analiz yayıncılık eserinde yer alıyor. Ondan da kısaca bahsedeyim. Alper Efe Ataman'ın kaleme almış olduğu Satrançta Öğretici Minyatürler kitabı, güzelce göstermeye çalışayım. Ee, ayrıca iki fil fedası ile ilgili başka örnekler de görmek isterseniz yine analiz yayıncılığın bir başka eseri. Bugün epeyce bir analiz yayıncılık kitaplarının tanıtımını yaptık. Ama Analiz Yayıncılık YouTube kanalında olduğumuz için bizi mazur görün. Ee, Satrançta Temel Fedalar adlı eser David Lemoire'ın e, kaleme aldığı. David Lemoire sanırım İngiliz kendisi.
e, kaleme aldı. Fahri Karabay tarafından çevrilmiş. Daha eski, Analiz Yayıncı'nın daha eski e, Türkçe'ye kazandırdığı eserlerden birisinde yer almaktadır. Bu kitabı da edinip e, iki fil fedası, hatta diğer tipik fedalar hakkında daha fazla fikir sahibi olabilirsiniz. İki fil fedalarıyla e, bir klasik dedektifi videosunun daha sonuna geldik. Satrançta kalın, hoşça kalın.